Arkadaşlar bilenium kanalından merhaba. Bugün inceleyeceğimiz bir diğer hisse Karsan Otomotiv. Şimdi Karsan Otomotiv'e bir haftalık bakalım. Bence geçmişini de bir görelim. Nasıl hareketler yapmış veya neler yapabilir, bize fikir verebilir mi? Bence önemli bir nokta olabilir. Şimdi haftalıklarda baktığımızda arkadaşlar hatta şuradan yapalım, bence daha gerçekçi olacak. Evet. Şöyle kabaca çizdik. Şimdi bu şekilde geçmişten gelen bir yapı var. Ve geçmişten gelen bu yapıyı şu şekilde yorumlayabiliriz. Çok güzel. Burada ben birçok arkadaşla ve birçok stratejistle aynı fikirde olduğumu düşünüyorum. Şimdi yapılar böyleyken bu yapı ne zaman hangi fiyatta koptu arkadaşlar? 2.70'ler seviyesinde haftalık kapanışlar yapmaya başladıktan sonra hissenin hareketleri daha da agresifleşmeye başladı haftalık olarak baktığımızda. Ki haftalık olarak öyle mumlar var ki 3.70'lerden 4.80'lere kadar uzanan, yani 1 lira 1 lira 20 kuruşluk hareket marjları oluşmaya başladı. Şimdi bu kopma bu fiyatlardan olduysa bence şu an için şu seviyeler bence bizim için önemli taban destekler hissede haftalıklarda. Yani neyi? Yaklaşık 2.81'ler, 2.82'ler haftalıklarda. Yani 2.82'ler haftalıklarda bence önemli destek konumunda. 2.82'ler zaten altında kapanışlar yapmaya başlarsa hisse farklı bir dünya, farklı bir boyuta götürür diye düşünüyorum bizi. Şimdi haftalık olarak arkadaşlar bakarsak, tekrar bakalım haftalıklarda. Bence şu yapı bizim için önemli. Ve dikkat ederseniz haftalık yaptığı bu kapanışlarda ve ne kadar düşüş hareketi yaparsa yapsın çizdiğimiz şu seviye üzerinde kalmayı başarmış ve bu haftada 4.47'lik bir fiyat hareketiyle biraz toparlanma emareleri göstermiş durumda. Bildiğiniz gibi bu Amerika Posta ihalesindeki sürecin negatif sonuçlanmasıyla birlikte Karsan hissesinde bu satış baskısını net olarak gördük ki 5.70'lerden 3.86'lara kadar ciddi bir geri çekilme yaşamıştı bir önceki hafta. Bu haftayı biraz daha toparlanmayla geçirse de, yani bu hafta da yine bakıyorum 4.87'leri maksimum görmüş. 4.08'leri altta görmüş ve kapanışı da 4.47'lik seviyeden yapmış durumda. Bence bu Hissedeki bu toparlanmayı net olarak bana haftalık olarak gösteriyor. Önümüzdeki hafta içerisinde de minimum 4.27'ler seviyesi üzerinde kapanış yapması lazım ki bu yükselen haftalık trendi devam ettirebilsin arkadaşlar. Şimdi günlüklere tekrar geçelim. Şunları kapatalım. Şimdi günlükte arkadaşlar durum biraz daha bence farklı. Farklıyı da okuyabilmek için şu şekilde bir analiz yapmamız gerekebilir. Şimdi düşerken yukarıda 5.20'lerde bir gap bıraktı. Bence önemli. Yani hisse bu hareketlerle birlikte tekrar kaldığı yerden devam edebilmek için 5.20'leri hedefleyebilir. Bence önemli ki zaten hissedeki şu nokta çok önemli. Onu tekrar vurgulayalım. Şu seviye bence Çin Seddi gibi şu bölge yaklaşık 5.70'ler bölgesi önümüzde böyle Çin Seddi gibi duruyor arkadaşlar. Karsan hissesinde. En üst tepedeki noktamız bu zaten. Ki burada sanki ikili bir tepe oluşumundan sonra hisse hareketleri de bu ikili tepeye bakarak, yani bakalım 4.80 burası 5.70 olsa yaklaşık hemen hemen ikili tepedeki o formasyon hedefine ulaşmış gözükmekte. Yani bu hareketlerden sonra hisse şu seviyelere tekrar geri dönüp buradan bir ikili dip görme çabası içerisinde olur muyu bence sorgulamamız lazım. Bu bence öncelikle kendimize sormamız gereken bir soru. Yani 4.47'lerden sonra borsada da olabilecek negatif geri çekilmelerle birlikte 3.80'i görür müyüz? Bence asıl sorumuz bu. Bence bunu bir yere kenara not edelim. Eğer bunu göreceksek bence 4.30'lar altında kapanışları görmemiz lazım. 4.30'lar altında kapanışlar görmezsek bence bu ikili dip çalışma tezimiz de çöpe gider. Onu net olarak belirtmek gerekir. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım hissede. Bize bir şey söyleyebilir mi? Bir de MACD'ye bakalım. Şimdi 9 günlük hareketli ortalaması 4.57'miş. Geçen cuma günü bunun en üstünü görmüş fakat yine altında kapatmayı bir şekilde başarmış. MACD'ye baktığımda MACD'deki ben toparlanmayı net olarak görüyorum ama bana henüz için net böyle %100 bir yukarı dönüş sinyalini net olarak vermiyor. Onu belirtelim arkadaşlar. Şimdi 22 günlük ortalamaya bakalım nerelerdeymiş. 22 günlük ortalamamız 4.87'lerde.
50 günlük ortalamamıza bakalım arkadaşlar. O nerede? Evet. Şunu kapatalım. Şimdi güzel bir nokta yakaladık. Şimdi 50 günlük ortalama üzerinde kalma çabası içerisindeyse hisse bence yönünü tekrar yukarı yönde çevirebilir. Aksi takdirde 50 günlük ortalama altında kalacaksa hissedeki momentumu aşağıda bekleriz. Net bu gerçek bu arkadaşlar. 50 günlük ortalamamız da yaklaşık 4.44'lerden geçmekte. Yani hisse 4.44'ler altında kapanışlar yapmaya başlar ve devam ederse hissedeki bu düşüş hareketinin devamını ve tekrar bu 3.87'ler, 3.88'ler seviyesine doğru bir geri çekilmeyi de ben beklerim açıkçası. Bunu belirtmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar bir husus daha var bence hissede. Şu bölge üzerinden şu şekilde bir çizim yapacak olursak, yani hisse bu düşüşle birlikte 4.20'leri hedefliyor da olabilir. Yani 4.20'ler bence önemli bir seviye. Eğer 4.20'ler altında kapanışlar yapmaya başlayacak gibi bir sinyal varsa 4.20'ler bence stop noktası hissede. 4.20'ler altındaki sarkmalar az önce de bahsettim. 3.85'leri getirebilir. Ki 3.85'ler sonrasında şu yapı gereği, şunu da çizelim hemen. Biz kendimizi 3.30'larda 3.40'lar seviyesinde de bulma ihtimalimiz olabilir. Bence bu yönden çok önemli arkadaşlar. Yani 4.20'lerin aşağı yönlü kırılıyor olması demek bizi sıralı olarak 3.90'ları ve sonrasında da 3.40'ların beklediği bir durumla karşılaşabiliriz. Bence bunu da bir kenara belirtmek lazım arkadaşlar. Ama yukarıdaki bu gapı da doldurmak isteyecektir. Bence ise 5.20'lere olan bu 5.20 hareketi de iyi bir tepki hareketi, iyi bir fırsat da yaratabilir. Hem alış yönünden hem satış yönünden bence değerlendirmek faydalı olabilir hisseyi. Bunun haricinde bence şu an için bu anlattıklarımız yeterli olacaktır Karsan hissesi için arkadaşlar. Şu an için net gördüğümüz başka da bir önemli değer ve nokta yok diye düşünüyorum hissede. Arkadaşlar Karsan hissesini bilenium kanalı olarak yorumlamaya çalıştık. Umarım başarılı bir analiz yapmışızdır. Herkese iyi hafta sonları, sağlıcakla kalın. Sevgilerle.